Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ama tek başıma. 10 kupa kastım. Video çekmeden önce. Güzel. Vuramadı bana. Vur bakayım şuna. Haydi aslanım bana vurdu. Vurma lan bana. Ay. Keşke vursaymış. 9 kupa aldık. Arkadaşlar amacım 6700 yapmak. Şöyle. Arkadaşlar kulübümü değiştirdim. G Old'lar. 2018'de başladığımız için biz G Old'lar. Kulübe katılabilirsiniz. 274.000 kupa. 2018'de başlayanlar da katılabilir. Bütün herkes. Eskiler katılsın. Ama mutlaka. Eskileri başkan yardımcısı yapıyoruz. Ama ben kulübü kurmadım tabii ki de. Allah. Ve pro oynayanlar da girebilir. Davetliydi eskiden, beni davet etmişler. İşte orada bir tane arkadaşım vardı o kulüpte. O kişi başkandı. Orada farklı gördüm. Aa. Güzel. Gel. Gel. Güzel aldık. Hoppala. Alalım şöyle. Güzel. Tekrar. Sürekli arkadaşlar. Tekrar, tekrar, tekrar. 100 kupa yapana kadar tekrar diyeceğiz. 10 kupa verdiği için zaten 10 maç yapmamız lazım. 10'da da birinci olmamız lazım. Haydi arkadaşlar. <laughs> Like attıkça güçleniyorum hadi. Hayır. Cesaretlendiriyorsunuz beni. Like attıkça. Canının dolmasını bekliyor ama. Hoppala. Mermisi çok uzun.
Orada Pearl gördüm. Sıfır yüküm de var zaten, tehlikeli olabilir. <coughs> Şunu almaya çalışacağım. Hayır. Ya. Öf ya. Neyse, sıfır. Güzel. Sıfır kupa. Son gene <laughs> 9 maç. Amacımız kutu almak. <coughs> Şimdi Amerika. Şunu alacağım. Aldım. Spike geliyor. Aa, Tiki kafası bir yerde. Ah. Gelmiş. Aa. Aa. Ne oluyor ya? Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Hayır. Gelme. Hayır. Gelmeyin. Gelmeyin ya. Tamam, tamam. Sakin. Sakin Emir. Sakin. Gidiyoruz. Orada ben de var. Boşuna boşuna bana kullanmak yerine Spike'ı kullandı ve öldü. Son anda aldık. Chester geldi. Spike da var. İşimiz bitti. Şimdi oradalar. Spike geliyor. Spike. Spike. Ya son anda ya. Son anda. 3 kupa. İyi kaçtık. Yani çok zorlu. Hem Chester hem Spike. Aha. Gel. Vur bakayım. Gitti. O 10. oldu. Bir 9. Pearl 8. Carl 7. Allah. Ya öf.
Çıkış diyelim artık. 16 kupa. Son 6 maç kazanmamız lazım. 6 maç. Kazanırız. Siz like attıkça bana bir şeyler oluyor. Şimdi buradan başladık. Şöyle alalım şunu. Yanında Griff var. Arkadaşlar nasıl oynadığımı görmüştünüz. Hatırlarsanız onu like beni güçlendirdi. Son anda. Ah. Uf. İkisi de. Vur bakayım Brock. Gel bakayım. Carl sıkıntılı. Vuramaz Carl. Ama Brock vurabilir. Evet. Ve aynısı oldu. Alalım şunu. Yes, Carl gitti. Hoppala. Güzel. Gel gel, kaçma kaçma gel. Görmüyoruz zannetme. Sıkıştım. Arkadaşlar adamlara gıcık etmek için yapacağım bir şey. Ha, yükseltebiliyormuşuz. Güzel. Ya bunu neredeydi ya? Ya birisini kaldırmam lazım. Diğer savaşçılarda var mı? Hepsinde mi aynı? Ha, o zaman ne yapacağız? Ya ben bunu kullanmadığım için evet ben bunu yapacağım. Yenilince o işareti yapacağım. Herkes bana yapıyor. İntikam almak istiyorum arkadaşlar azıcık.
Şimdi şunu alalım. Şurada bir tane birisi. Aa, şuradaymış. <laughs> Gel Griff. Bana gel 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 gel. Of, sonunda Pearl aldı. Teşekkürler Pearl. Allah. Sprout Grey. Sprout çok tehlikeli. Bak işte. Hem patlıyor hem yani. Hayır. Sonra da Pearl orada gördüm. Pearl ya ama imkansız ya. 3 kupa. Arkadaşlar imkansız değil mi? Ya Pearl geliyor. Şey geliyor. Anlamıyorum yani. Nasıl yapacağım ben bunu? Vur bakayım. Güzel. Teşekkürler Tara. Gel. <laughs> Hayır, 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 hayır. Güzel. Ya adamın 111 canı kalmış. Son anda öldüm ya. Son 5 maç. 5 5 maç. 5 maç. 5 5 maç. 5 maçta kazanmam lazım. Tekrar oynayacağım. Vur bakayım. Teşekkürler. Şimdi şunu al. Oradan al. Merhaba Jackie. Teşekkürler. Hoppala. Aha.
Kaçıyor. Gel. Baba. Neyse o kademe olduk. Yine güzel. Arkadaşlar bakın bu kulüp. Ben 15. kulüpte. Ömer 18. Tekrar öyle diyeceğim. Artık son 4 maç. Göstereyim arkadaşlar. Uhu. Aa geliyor. Abi. Uf. Tamam. Tamam. Gel bakayım. Ben alırım ki. Hoppa. Nas. Ama Bibi ultisi de var. Aha boşu boşuna attı. Aa orada Crow var. Crow canaz olduğu için acıyorum. Ama acımıyorum şimdi. Aha. Huu. Tuzak kuruyormuş. Aha. İşim bitti Crow. Oradan vurabiliyor muymuş? Vuruyormuş. <laughs> Pearl yener. Vur bakayım. Hoppala. Ya.
Yani. Şu an deniyor. Tamam. Son 3 maç. 3 maç sonra bitiyor video. Hoppala. Ha, şuradaymış Spike. Son anda. Crow beni alacağı için, ay Leon beni alacağı için yani kaçsam iyi olurdu. Niye o hareket yaptım bilmiyorum. Şimdi yapabiliyorum bak. Hoppala. Gel bakayım. Yakından alırım ben. 379 vuruyor çünkü. Gel. Güzel. Güzel hamleler ama yetmez benim için. Şaka yapmadım ama sana. Hesabı kapalı sana. Ya al işte, yakından alıyor. Be. Ne ara görünmez oldu onu bile anlamadım ben de, neyse. Son iki. <coughs> Top. Aha. Gel, gel kaçma. <coughs> Ne oldu ya orada? YBC? YBC diye birisi var. YouTuber da YBC yani. Onun çıkması imkansız gibi bir şey.
Mortis ben aldım, hiç bulaşmak istemiyorum da. Beni alamaz. Vurma. Bak. Bakın arkadaşlar, alamaz. 0 kupa, tekrar oyna diyoruz. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesi için lütfen alttan abone olup videomuzu beğenip yorum kısmında olup oradaki küçük tıklamayı unutmayın. Haydi başlayalım. Başla. <laughs> O intikam alacaktı da alamaz. Şimdi öl. Haha. İyi öldürdük. Yani çok az kaldı 700 olmama. Arkadaşlar o zaman M8 Kontak 2. Ben M8 Kontak 3. Yahya'da M8 Kontak. Yahya ile anlaştık da atları yaptık. Gel. Al bakayım Poco beni. Poco'ya yenilmem. <laughs> Güzel. Güzel. Alalım şunu. Hayır, onlara almana izin vermem Edgar. Güzel. Bu sefer birinci ben olacağım. Net. Yakından alırım. Atla. Hadi atla.
Daha ver. Neredesin sen? Gel. Stu mu o da? Yok. Benim asıl baş düşmanım. Şaka yapmadım ama sana. Oha gelecek beni. <laughs> Bana sağlık bağlı sana. Ya oraya yer taşıyorsun. Çok tehlikeli bir şey diyeceğim. Güzel. Hayır. 2000 gitme. Tamam. Az kalsın gidiyordum ha. Ah. Ultisi var. Ve bye bye. Uhu. Son 3 kupa. 8700 olmama son 3 kupa. 3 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 arkadaşlar 3. İlk 4'e girmem lazım. Şimdi arkadaşlar işleri bitti. Arkadaş olmak istemiyor. Neyse hadi. Gel bakayım. Ya tamam. Ya bak beni sattı işte. Ben bir daha neyse 0 kupa. Şimdi çıkar. Önceki gibi. Şuna. Uhu. Şöyle güzel.
Haha. Birazcık tehlikeli bak. Hayır, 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 hayır. Yes. 3 kupa verecek. Ve tam tamına kupa oldu. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Lütfen altlara abone olup videomuzu beğenip yorum kısmında ilk olup oradaki küçük şeyi tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.